Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ürün tanıtımı yapacağız. Geçenlerde TikTok'ta bir challenge vardı. Yaptık, ödülümüzü aldık arkadaşlar. Buradan Huawei Türkiye sayfasına teşekkür ediyorum. Huawei'ye teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ürünün tanıtımına geçebiliriz. Evet, kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Kutumuzun içinde kutusu şöyle, kutusunu bir gösterelim. Kutusu şöyle arkadaşlar. FreeBuds 4 kulaklık. Evet, kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Evet, içinden çıkanlara bakıyoruz. Çok güzel bir şık bir tasarım görüyorsunuz burada şu an gördüğünüz gibi. Kulaklık içinde var. Evet, kulaklıkları açtığımızda şöyle bir ışığı yanıyor. Kendi kendini şarj edebiliyor arkadaşlar. Otomatik olduğu için şarjı bittiği zaman uyarı veriyor. Evet, yani dediğim gibi şık güzel bir tasarımı var. Kutunun içinde başka ne var? Kutunun içinde şarj kablosu var arkadaşlar. Bu şarj kablosu da işte kulaklığı şarj etmeye yarıyor arkadaşlar. Çok güzel. Buradan Huawei Türkiye'ye tekrar teşekkür etmek istiyorum. Çünkü TikTok'ta ilk defa hediye aldığım için bunu tanıtmak bize yakışır. Bir tanıtım yapalım dedik. Hepinize buradan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka sefere, bir başka videoyla görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.